Özet kitap serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün dünyamızı belki de herkesten daha iyi anlatan sosyolog Manuel Castells'in o dev eseri Binyılın Sonunu masaya yatırıyoruz. Hani hep soruyoruz ya, nasıl oluyor da hem bu kadar birbirimize bağlıyız hem de bu kadar ayrıyız diye. İşte bu kitap bu sorunun cevabını aramak için bir nevi bir kılavuz. Hazırsanız çağımızın bu büyük paradoksuna birlikte dalalım.
Castells analizine tam da bu can alıcı çelişkiyle başlıyor. Düşünün, bütün bir gezegen tek bir ekonomik oyun sahasına dönüşüyor. Ama bu oyunun kuralları maalesef herkes için adil değil. Bir tarafta akıl almaz bir zenginlik ve fırsat doğarken, diğer tarafta milyonlarca insan, hatta koca koca coğrafyalar oyunun tamamen dışına itiliyor. İşte bu gerilim sadece kitabın değil, içinde yaşadığımız anın da temel dinamiğini oluşturuyor.
Peki bu karmaşık manzarayı nasıl daha anlaşılır hale getirebiliriz? Yol haritamızı 5 ana başlığa ayırdık. Önce enformasyon çağının temel ikilemiyle başlayacağız. Sonra sistemin dışladığı dördüncü dünya kavramına bakacağız. Oradan küresel suçun nasıl sisteme ters bir yoldan bağlandığını göreceğiz. Ardından sistemlerin kendi iç krizlerine ve en sonunda da Castells'in her şeyi birleştiren o büyük teorisine, yani ağ toplumuna giriş yapacağız.
Ve ilk durağımız enformasyon çağının ikilemi. Çağımızın tam kalbinde yatan o büyük çelişki ne? Gelin vaat edilenlerle yaşanan gerçekler arasındaki o derin uçuruma biraz daha yakından bakalım.
İşte o ikilem tam olarak bu. Resmin bir tarafında ne var? İnovasyon, rekor kıran üretim gücü, küresel ağların vaat ettiği o müthiş zenginlik ve bağlantı. Ama madalyonu çevirdiğimizde manzara bir anda kararıyor. Aynı sistem, milyonlarca insanı ve gezegenin devasa bölgelerini işe yaramaz olarak görüp fişini çekiyor. Ve bu boşlukta ne büyüyor dersiniz? Formel ekonominin gölgesinde palazlanan dev bir küresel suç ekonomisi. Yani kısacası bizi birbirimize bağlayan ağlar aynı zamanda tarihin en derin ayrımlarını da körüklüyor. Peki sistemin dışına itilen, fişi çekilen bu milyonlarca insana ve coğrafyaya ne oluyor? İşte tam da bu noktada ikinci bölüme geçiyoruz. Dördüncü dünyanın yükselişi. Castells'in bu durumu tanımlamak için kullandığı oldukça sarsıcı bir kavram bu.
Dördüncü dünya dediğimizde sakın aklınıza haritada belirli bir yer gelmesin. Bu bir yer değil, bir durum, bir varoluş biçimi. Amerika'nın kenar mahallelerinden, Avrupa'nın dışlanmış banliyölerine, Afrika'nın unutulmuş köylerine kadar her yerde karşımıza çıkabilir. Castells'in ifadesiyle bu insanlar ve coğrafyalar küresel ağlar için bir değer ifade etmediklerinden sistemin adeta kara delikleri haline geliyorlar. Yani görünmezler, yok sayılıyorlar, sesleri duyulmuyor.
Ve bu anlattıklarımız sadece bir teori değil, rakamlar bu gerçeği çok net bir şekilde yüzümüze vuruyor. Tabloya bir bakın. 80'lerde ve 90'larda, yani enformasyon çağı tam gaz ilerlerken Çin ve Güneydoğu Asya ekonomileri nasıl da fırlamış. Ama aynı yıllarda Sahra Altı Afrika'sının ekonomisi eksiye düşmüş, yani küçülmüş, adeta çökmüş.
Bu tablo, küresel ağın bazı yerleri kendine bağlayıp uçururken, diğerlerini nasıl aktif olarak sistemden kopardığının en somut kanıtı.
Üçüncü bölümümüz, ters bağlantı, küresel suç. Şimdi hikayenin başka bir tarafına geçiyoruz. Sistemden dışlananlardan, sisteme en yıkıcı yoldan bağlananlara, yani küresel suç ekonomisine odaklanacağız.
Bu alıntı her şeyi özetliyor aslında, değil mi? Özellikle Sovyetler Birliği gibi devasa yapıların çöküşü arkasında dev bir boşluk bıraktı. Doğa boşluk kabul etmez derler ya, işte bu boşluğu çıkarları birleşenler doldurdu, gücünü kaybetmek istemeyen siyasetçiler, yeni fırsatlar arayan iş adamları ve organize suçlular. Birlikte sınır tanımayan, inanılmaz sofistike suç ağları kurdular. Ve zamanla bu ağlar yasal iş dünyasına ve siyasete öyle bir sızdı ki sistemin karanlık ama ayrılmaz bir parçası haline geldiler.
Üstelik bu suç ekonomisi tek bir alana da odaklanmıyor, bu çeşitlenmiş küresel bir endüstri. Rus mafyası Kolombiya kartelleriyle, Çinli triadlar İtalyan mafyası ile işbirliği yapıyor. Ve en ürkütücü olanı ne biliyor musunuz? Bu suç ağları aynen meşru çok uluslu şirketler gibi çalışıyor. En ileri teknolojiyi, küresel finans ağlarını, karmaşık lojistik operasyonlarını kullanıyorlar. Yani bu ağ toplumunun karanlık ikizi, onun tersine dönmüş bir yansıması.
Dördüncü bölüm, sistemlerin krizi. Şunu anlamalıyız, bu devasa dönüşümden kimse ama kimse muaf değil. 20. yüzyılın ekonomik devleri bile bu yeni düzenin yarattığı sarsıntılarla ve krizlerle yüzleşmekten kaçamadı.
En iyi örnek belki de Japonya. 1990'lara kadar bir ekonomik mucizeydi, değil mi? Devletin yönlendirdiği istikrarlı, planlı büyüme modeli bütün dünyaya örnek gösteriliyordu. Peki sonra ne oldu? Küreselleşmenin ve anlık bilgi akışının getirdiği rekabet dalgaları o sarsılmaz gibi görünen yapıyı temelinden sarstı ve derin bir krize soktu. Japonya'nın hikayesi en başarılı ve katı ulusal ekonomilerin bile yeni ağ toplumunun kuralları karşısında ne kadar kırılgan olabileceğinin acı bir dersi gibi.
Ekonomi bu kadar kökten değişirken siyasetin aynı kalması mümkün mü? Elbette değil. Castells diyor ki artık bildiğimiz anlamda sınırları belli, tek egemen güç olan ulus devlet devri kapanıyor. Onun yerine Ağ Devleti adını verdiği yeni bir yapı ortaya çıkıyor. Avrupa Birliği bunun en bariz örneği. Ülkeler para politikası, güvenlik, ticaret gibi alanlarda egemenliklerinin bir kısmını daha büyük, esnek ve çok taraflı ağlara devrediyor. Yani güç artık sadece başkentlerde oturmuyor. Güç bu ağların içinde dolaşıyor.
Ve geldik final bölümüne, ağ toplumuna giriş. Şimdiye kadar konuştuğumuz bütün o dağınık görünen parçaları bir araya getirme ve Castells'in büyük resmini, yani ağ toplumu teorisini anlama zamanı.
Peki nedir bu ağ toplumunu ayakta tutan temel direkler? Castells 3 ana kavramdan bahsediyor. Birincisi akışlar uzamı. Yani artık asıl güç Londra ya da Tokyo gibi şehirlerin binalarında değil, o şehirler arasında akan finansal ve bilgi akışlarının kendisinde.
İkincisi, zamansız zaman. Küresel piyasaların saniyeler içinde karar verdiği, her şeyin anında olduğu, geçmiş ve geleceğin önemini yitirdiği bir zaman algısı. Ve üçüncüsü, gerçek sanallık kültürü. Yani gerçekliği artık doğrudan değil, sosyal medyanın, ekranların ve dijital ağların bize sunduğu şekliyle deneyimlediğimiz bir dünya. İşte bu üçü bizim yeni normalimizi, yeni gerçekliğimizi oluşturuyor.
İyi ama bizler, yani insanlar, bu yeni toplumun neresindeyiz? Castells'e göre emek, yani iş gücü, bıçak gibi ikiye ayrılıyor. Bir tarafta kendini sürekli yenileyen, bilgi üreten, yaratıcı ve sistem için paha biçilmez olan, kendi kendini programlayabilen emek var. Diğer taraftaysa bir makinayla ya da dünyanın öbür ucundaki daha ucuz bir işçiyle kolayca yeri doldurulabilen jenerik emek. İşte en kritik nokta da burası. Bu yeni yapı, eşitsizliği bir kaza ya da yan etki olarak değil, sistemin temel bir özelliği olarak kasıtlı bir şekilde üretiyor.
Ve Castells, analizinin sonunda bizi bu müthiş sarsıcı gözlemle baş başa bırakıyor. Bir anlığına düşünelim. Akıl almaz teknolojiler geliştirdik. Dünyanın öbür ucuyla saniyeler içinde görüntülü konuşabiliyor. Devasa verileri anında işleyebiliyoruz. Ama bu muazzam gücü yönetecek sosyal kurumlarımız, adalet anlayışımız, politikalarımız, onlar bu hıza yetişebildi mi? Hayır. Arada dev bir uçurum açıldı ve bu uçurum giderek büyüyor.
Ve incelememizi aslında hepimizin kendine sorması gereken o can alıcı soruyla bitiriyoruz. Manuel Castells'in de bize sorduğu gibi, yarattığımız bu inanılmaz teknolojik gücü yönetecek toplumsal bilgeliğe ve ahlaka sahip miyiz? Bu gücü daha adil, daha kapsayıcı bir dünya kurmak için mi kullanacağız, yoksa bizi daha da derin bölünmelere ve krizlere sürüklemesine izin mi vereceğiz? Bu sorunun cevabı sanırım hepimizin eylemlerinde saklı.